Cumhuriyeti kadınlara emanet eden bir lider. Ve o lider bir gün Anadolu'nun kalbinden Ege'ye uzanan raylarda bugünün Çamlık köyüne doğru ilerliyordu. Yanında Afet İnan ve diğer yol arkadaşları, kalbinde vatan sevgisi vardı. O gün bir plak çalıyordu trende.
Çok uzakta bir ilkbahar gecesinde
En sevdiği şarkı Anadolu'nun umut sesine karışıyordu. O çok sevdiği çamlardan ilham aldı ve Aziziye köyünün adını değiştirdi. Artık burası Çamlık'tı. 5 Mart 1930'da bu evde Cumhuriyet'in geleceği konuşuldu. O fikirler, o ruh bugün hala bu topraklarda yaşıyor. Ve şimdi
Bir kadın olarak, bir cumhuriyet mirasçısı olarak Atatürk'ün izinde bu mirasa sahip çıkıyoruz. Atamızın dokunduğu her yer, düşündüğü her fikir kıymetlidir. O miras bizim sonsuza kadar yolumuzdur.
Yalvardım enginlerde, sevgilim nerede sordum.